Bakın Bay Bacva, bu kadar yeter. Bu konuşmalarınızla ilgilenmiyorum ve ha, işler sizin düşündüğünüz gibi değil.
Ne istersen söyle. Benden sakla ama gerçek şu ki sen benim parimsin. Ve yakında bu gerçeği herkesin önünde kabul edeceksin.
Priyali, sunumu gördün mü? Ne oldu? İyi misin? Gergin gibisin. Sorun ne? Priyali ne oldu? Lütfen söyle bana. İyi misin? Yüzüne bakınca üzgün olduğunu anlıyorum. Biz arkadaşız ve Neeti biriyle arkadaş olduğunda sonuna kadar sadık kalır. Söz veriyorum, her zaman yanında olacağım.
Neeti o!
Ne oldu?
Babamın aldığı kolyeyi çaldılar. Baksana Neeti o!
Ne? Tamam tamam ağlama, hemen gidip alacağım.
Sür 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 sür. Acele et, hadi hadi hadi. Bas gaza. Sürsene, çabuk ol.
Unut gitsin. İnsanlar genelde duygusal anlarda söz verir ama sonra zor zamanlar gelince yerine getiremezler.
Ben sözümü tutarım ve yerine getiririm. Sana bunu garanti ediyorum.
Biliyor musun? Tıpkı Pari ile senin gibi benim de Avustralya'da bir dostum vardı. Adı Pataka'ydı. İnsanlar bize iki beden tek ruh derdi. Herkes bizi öz kardeş zannederdi. Her zaman beraberdik, her şeyimizi paylaşırdık. Birbirimiz için canımızı bile verebilirdik. Bağımız çok güçlüydü. Bu arada gerçek adı başkaydı ama arkadaşlarımız ona Pataka derdi. Onun sayesinde hiç ülke hasreti çekmedim. Ama Pari sana nasıl ihanet ettiyse o da bana aynını yaptı.
Artık onu düşünmek bile istemiyorum. Adını tekrar anmak istemiyorum. Ondan nefret ediyorum. Çünkü bana birçok söz verdi. Ama ihanet etti. Beni kandırdı. Artık arkadaşlığa inancımı kaybettim.
Priyali. Priyali. Bak ne olduysa her şeyi unut ve yeni bir başlangıç yap. Söz veriyorum, arkadaşlığa olan inancın yerine gelecek. Her an senin yanında olacağım, inan. Sana asla asla ihanet etmeyeceğim. Artık Neeti ile arkadaşsın. Ve Neeti sana gerçek dostluğun ne olduğunu gösterecek. Ve ömür boyu sürecek. Göreceksin. Bir gün insanlar bu dostluğumuzu örnek alacak. Ne oldu? Yanlış bir şey mi söyledim?
<laughs> Hayır hayır. Aslında bugün çok farklı görünüyorsun. Dün başkaydın ve bugün de başkasın.
Evet, çünkü düne kadar güven sorunum vardı. Ama şimdi kendime güveniyorum. Biliyor musun, ben hep böyleydim aslında. Hep mutluydum. Hayat dolu, kendinden emin ama başıma gelenler biraz dengemi bozdu ve bu yüzden de seni yanlış anladım ve sana güvenemedim. Ama şimdi her şey yolunda canım. Ve her şey harika. Ah, telefonum odada kaldı. Gidip alayım.
Benim, benim telefonum.
Gerçeği saklıyorsun.
Ben mi saklıyorum? Sen saklıyorsun. Hem de telefonumu. Bay Bacva, lütfen telefonumu ver. Çekil, kendim alırım. Ah!
Biliyor musun? Şu an tıpkı benim Pari'me benziyorsun. Masum bir yüz. Korkmuş ama çok tatlı ve çok güzel.
B- bak, lütfen artık abartma. Ben bunları duymaktan çok yoruldum. Pari'nin kendine sakla ve bana telefonumu ver.
Parim yanımda zaten.
Ne?
Aa, telefon. Telefonunu vereceğim ama sana ufak bir soru soracağım.
Eğer telefonumu hemen vermez ve başka bir şey dersen...
Ee, ne yapacaksın?
Ben o zaman seni Neeti'ye şikayet ederim.
<laughs> Hangi konuda şikayet edeceksin?
Ona söyleyeceğim. Müstakbel kocası benimle nasıl konuşuyor duysun.
Nasıl konuşuyorum?
Şu an konuştuğun gibi.
İyi de ne yaptım ki?
Bak, onunla arkadaşız ve hiçbir eş, yani o senin müstakbel eşin bu tarz konuşmalara tahammül etmez.
Kendisi bilir.
Ben gidiyorum.
Ne oldu? Ne yapıyorsunuz?
Bir şey yok, Bayan Singanya beni şikayet etmek istiyor. Buyurun.
Ne şikayeti?
Az önce diyordu ki anlatacağım, konuşacağım. E, şikayet edecektin değil mi? Söylesene. Konuşmuyor. Az önce Neeti gelsin, Neeti gelsin diyordu ama...
Sadece diyordum ki Neeti, müstakbel kocana göz kulak ol. Yoksa
Yoksa ne?
ben de kendi Paris'ini görüyor. Bu geleceğin için hiç iyi değil.
Bir tek ben değil. Herkes sende parayı görüyor. Sence de öyle değil mi?
Öyleydi. Ama artık her şey net. O Pari değil. Priyali, Priyali Singhania. Biliyorum bunu kabul etmek senin için zor ama kabul et. Pari artık bizimle değil, bizi terk etti. Onu unutmak zorundasın. Sadece dinle. Senin hayat arkadaşın Pari değil, benim.
Bir erkek bir kızın önünde başka bir kızı övdüğünde ya da ilgi gösterdiğinde o kız bundan rahatsız oluyorsa sebebi şudur. O kız o erkekten hoşlanıyordur. Bana kalırsa Priyali de sana karşı aynı şeyleri hissediyor.
Aa! Ne kadar aptalım. Böyle küçük bir şeyi nasıl fark edemedim? Her neyse. Şimdi ne yapacağımı göreceksin. Bana kendi ayağınla geleceksin ve ben Pari'yim diyeceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.